Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. beşinci cilde geldik. sekiz ciltlik bu eser ve yedi yüz altmış birinci hadis-i şerifteyiz. E, tabi konu hac, hacla ilgili hadis-i şerifler e, almış. Yani İbni Ömer radıyallahu anhuma, ondan naklediliyor. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet etti. Ennehu, o ru'ye, yani Allah Resulü aleyhissalatü vesselam görüldü. Ve huve muarrisun. Evet, bu muarris gece konaklamak demek. Yani gecelemek. Muarres ise gece konaklanılan yer için kullanılıyor. Evet, gece işte konaklamak için bir Zil Huleyfe. Zil Huleyfe'de bakın ne yaptığı görüldü. Devesinden indiği görüldü. Bir Batnil Vadi, yani o vadinin ortasında, o Vadil Akik denmiş. O vadinin ortasında Zilhuleyfe'de gecelemek üzere görüldü. Yani gecelemek için. Kıyle denildi ki lehu ona inneke bi betha mübareketen. Yani sen e, mübarek bir vadidesin. E, bir batha e, bu da vadi manasında e, veya oranın ismi de olabilir. Mübarek bir vadide bulunuyorsun, yani hürmetlere layıksın denildi. Burada Yakut el-Hamevi demiş ki Akik namıyla yad olunan on yer vardır. Bunlar içinde meşhur olan Eş'ari Arap'ta kesretle kendisinden bahsedilen Akik, Akiki Medine'dir ve Medine'ye dört mil mesafede vakidir, e, bulunuyor dedi. Hacla ilgili olduğu için Zülhuleyfe'den bahsediyor. Hani ihrama girilen e, yer olarak. yedi yüz altmış iki yine biraz uzunca bir hadis-i şerif. An Ya'la bin Ümeyye radıyallahu anh, ondan naklediliyor. Ennehu kâle li Ömer. Ömer'e dedi ki radıyallahu anh, erinin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, bana peygamberi göster. Hine yuha ileyhi, kendisine vahiy gelirken. Kâle dedi ki febeynema nebi sallallahu aleyhi ve sellem bil cirane, Cirane mevkisinde, yani orada iken ve ma'ahu neferun min ashabihi, ve ashabından bir to- topluluk. Bu nefer burada bakın topluluk manasında. Ashabından bir takım kişiler de onunla beraberken caehu raculun, bir adam geldi. Fekale dedi ki ya Resulallah Keyfe tera, e, nasıl görüyorsun? Fi e, raculin, bir e, adamı, ahreme bi umretin, umre için ihrama girmiş ve huve mütedammihun bi e, tıybin. Mütedammih e, yani işte koku sürünmüş. Bir tıybin, güzel koku sürünmüş. E, ama e, ihrama da girmiş. Yani ihrama girerken güzel koku sürünmüş adam hakkında nasıl buyurursunuz, ne buyurursunuz dedi. Fesseketen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem saaten. Yani bir saat boyunca e, susmayı tercih etti. Sustu. Fecaehul vahiy. O sırada vahiy e, geldi. E, ve e, fe eşare e, işaret etti. Ömer radıyallahu anh ileyye, bana işaret etti. Feci'tu, geldim ve ala ra'si Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'ın mübarek başı üzerinde sevbun, yani bir bez vardı veya bir elbise, bir örtü vardı. Kat uzille bihi, onunla örtünmüştü. Yani kendisini o örtünün içine sokmuştu. Fe edhaltu ra'si, ben de başımı diyor, edhaltu oraya soktum. Evet, edhaltu, ben de soktum. Bakın şöyle arada bir tercümesine bakabiliriz. Çünkü e, sözlüğe bakmaktan daha kısa bir yol. Burada tercümesi var. E, ve e, ben yağla ne diyor? Bakın başını bu örtünün içine soktu. E, burada anlatan kişi çünkü edhaltu, ben soktum diyor. Re'si, başımı. Fe izâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o sırada bakın gördüm diyor. Fe izâ, bir de ne göreyim manasında. Bir de ne göreyim? Muhmerrul vecihi, yüzü kıpkırmızı. Bakın muhmer e, mübalağalı bir ifade. Yani kıpkırmızı manasında. Ve huve yagittu. Bu yagittu e, hızlıca nefes alıp vermek veya işte uykudaki kişinin hani derince nefes alıp vermesi manasında kullanılmış. Yani mübarek yüzü e, kıpkırmızıydı ve derin derin hızlı hızlı nefes alıp veriyordu. Sümme surriye anhu. Bu surriye e, yani açıldı. Sonra yani o gitti. Ondan bu hal açıldı gitti. Fekale, buyurdu ki eynellezî se'ele anil umre. O umre hakkında soran nerede buyurdu. Feutiye bir raculin, ve adam geldi. Fekale, dedi ki igsilit tıbe, o kokuyu yani e, ihram için girdiğin zaman sürdüğün kokuyu e, yıka dedi. Ellezî bike selâse merra. Yani üç defa yıka.
Venzi ankel cübbete ve e, üzerindeki cübbeyi yani elbiseyi çıkar. E, ne yap? O temiz ihramı giy. Kokusuz ihramı giy. Herhalde ih, e, kokuyu ihrama da sürmeyeceksin yani. E, üzerine elbisen varken e, sürmüşsün. O e, koku sürdüğün elbiseyi de çıkar. Vesna fi umretike, umrende bunu yap. E, kema tesna'u fi haccetike. Yani haccında da yaptığın gibi. Yani aynısını hem umrede hem de hacda yap e, buyurdu. E, evet şöyle baktık. Çok fazla bir şey söylememiş şerhinde. yedi yüz altmış üçüncü hadis-i şerif. An Aişete zevcin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmiş. Radiye ve radiye anha, Allah ondan razı olsun. Galet dedi ki kuntu utayyibu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bu utayyibu kokuladım. Yani koku sürdüm demek. Kokuladım. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme koku sürdüm. Li ihramihi. İhram için. İhrama girmek istediğinde hine yuhrimu. Yani ihram için işte ihrama girdiğinde ve li hillihi ve ihramı çıkardığında yani ihramdan çıktığında da güzel koku süründüm, sürdüm. Kable en yatufe bil beyt. Kabe'yi tavaf etmeden önce diyor. Evet, e, bakın şöyle aşağıya baktık. E, şöyle geçelim. yedi yüz altmış dört. An İbni Ömer radıyallahu anhuma kâle dedi ki Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'dan işittim. Yuhillu mülebbiden. Yuhillu ne yapıyor? Daha önce geçti bu. E, yülebbi manasında. Yani telbiye getirdiğini. E, lebbeyk Allahümme lebbeyk diye e, veya la ilahe illallah e, hani ki yuhillu tehlildir. Tehlil de la ilahe illallah demektir. E, bu e, telbiye diye de çevrilmiş. Telbiye getirirken işittim mülebbiden. Mülebbit nedir denmiş. Bakın telbit, lebbede yülebbidu telbit. Mülebbit burada ismi fail kalıbında. Başın saçlarını lüzucetli yani yapışkan bir maddeyle birbirine tutturmaktır. Artık zeytinyağına benzer bir şey herhalde. Ee, burada e, bakın gısıl diye o zaman sabun yerine kullanılan bir çeşit bir madde ve e, saçı birbirine hafifçe yapıştırıyor. E, ki e, burada bakın demek ki saçını yapıştırır ya böyle birbirine tutturan, e, böyle sıklaştıran bir e, bir şey kullanmış ve o haldeyken telbiye getiriyor diyor.
Burada Hazreti Hafsa annemizden bir rivayet nakletmiş. Ya Resulallah, herkes umre ile ihramdan çıktıkları halde siz çıkmadınız diye sormuş. Ee, Peygamber Efendimiz, ey Hafsa, ben başımı telbid ettim. Yani başım, saçlarımı böyle e, işte o e, sabuna benzer bir şey sürdüm. Kurbanımı kıladeledim, yani işaretledim. Artık ben kurbanımı kesmedikçe ihramdan çıkamam diye cevap vermiştir. yedi yüz altmış beşinci hadis-i şerif ve anhu, yine Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan kâle, dedi ki ma ehelle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, bakın burada yine ehelle telbiye getirmedi. Telbiye getirmedi. Ma ehelle e, illa min e, indil mescid. Ancak mescidin e, yanında. E, o mescitte telbiye getirdi. Yani diyor. Bakın Türkçe'ye geçmiş yani. Yani mescid, e, mescide dil e, Huleyfe. Huleyfe, Zülhuleyfe mescidinden başka bir yerde telbiye etmemiştir. Telbiye getirmemiştir diyor Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma. yedi yüz altmış altıncı hadis-i şerif An İbni Abbas radıyallahu anhuma, ondan nakledilmiş. E, Enne Üsame kâne ridfen nebi e, sallallahu aleyhi ve sellem e, min Arafat ilel Müzdelife. Peygamber Efendimiz e, Arafat'tan Müzdelife'ye giderken, yani e, o veda haccında diyor. O e, bakın ridfe, ridfe e, terkisinde demek. Yani bineğinin arkasında e, oturuyordu. Kim? Üsame. Üsame onun terkisindeydi. Sümme erdefel e, fadle minel Müzdelife. E, sonra e, Müzdelife'den ila Mina. Mina'ya giderken de Fadıl bin Abbas'ı terkisine aldı. Burada bakın el Fadle, Fadıl bin Abbas demek. Fekilahuma, bunların her ikisi de e, kale e, lem yezelin nebi sallallahu aleyhi ve sellem devam etti diyor demişler. Yülebbi, telbiye getirmeye. Bakın yukarıda e, ne diye geçmişti bu? Helle yuhe, e, diye geçmişti bu fiil. Burada ise yülebbi diye geçti. Evet, telbiye getirmeye devam etti. Bu lem yezel neyi anlatıyor? Devamlılık anlatıyor. Hatta rema cemretel akabe. Yani cemretül akabeyi, yani o büyük şeytanı taşlayana kadar. Bakın burada e, remye ne? Rem, e, hatta rema, değil mi? Rema taşlayana kadar. Cemretel akabe, cemretül akabe, yani biz büyük şeytan diyoruz. Onu taşlayana kadar e, telbiye getirdi diye ikisi de nakletmişler. Yani sahabeden bazıları işte e, sadece şurada ki az önce mesela e, kim onu söylemişti? Abdullah İbni Ömer sadece Zülhuleyfe'de telbiye getirdi demişti. Ama bu terkisine binen iki sahabi de e, oraya kadar, yani şeytanı taşlayana kadar telbiye getirdiğini nakletmişler. Evet, burada e, kalalım. E, gelecek bölümde inşallah diğer hadis-i şerifle devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.